Yeniden bütün arkadaşlarıma merhabalar. Hoş geldiniz. Bu akşamki masalımızın ismi İki TÜCCAR. Tüccar ne demek dersiniz? Önce onunla başlayalım. Tüccarlar aldıkları ürünleri bir başkasına satan kişilerdir. Örneğin tüccarlar köylere giderler, köydeki çiftçilerin yetiştirdiği meyve sebzeleri alırlar, sonra bunları şehirdeki yaşayan insanlara satarlar. Ya da tüccarlar şehirde yetiştirilen büyük büyük ürünleri ya da şehirdeki büyük apartmanları önce kendileri satın alır, sonra da başkalarına satarlar. Neden bunu yaparlar? Onlar da para kazanmak için yaparlar. Yani tüccarlar çalışan meslek sahibi kişilerdir. Bizim masalımızda da iki tane tüccar var. Ama bu tüccarlar günümüzde yaşamıyor. Bundan çok çok eski zamanlarda, daha telefonların ve arabaların icat edilmediği zamanlarda yaşamışlar. Bu iki tüccar büyük, kocaman adam olmadan önce iki tane küçük çocuktu. Aynı mahallede yaşayan, birbirlerini çok seven, sokakta en iyi şekilde geçinen iki arkadaştı. O kadar iyi arkadaşlardı ki her oyunda aynı takımda olurlardı. Kaybettiklerinde birbirlerini teselli ederler, kazandıklarında yine birbirlerini tebrik ederlerdi. Onlar için kazanmanın ya da kaybetmenin hiçbir önemi yoktu. Önemli olan birlikte olmaktı, birbirlerine destek olmalarıydı. Kaldı ki onların o kadar yakın arkadaş olması mahalledeki diğer çocukları da kıskandırıyordu. Hatta bu kıskançlık kötü bir kıskançlık değil, güzel bir kıskançlıktı. Evet, kıskançlığın da güzeli olur. Çünkü diğer çocuklar bu iki küçük arkadaşı görüp onların o kadar yakın arkadaş olmalarını o kadar beğeniyorlardı ki onlar da kendilerine en iyi arkadaş seçmek için birbirlerine çok güzel davranıyorlardı. Zamanla bu iki çocuk büyüdü, büyüdü. Aynı okullara gittiler, aynı liselere gittiler, aynı üniversitelere gittiler. Ama yaşadıkları yeri terk etmediler. Aynı mahallede, yine kendi oturdukları evde çoluk çocuğa karışıp kendi oturdukları mahallede yaşamaya devam ettiler. Artık onlar kocaman iki adam olmuştu. Evlenmişlerdi. İkisinin de çocukları vardı. Çocukları da birbirleriyle çok iyi arkadaşlardı. Gel zaman git zaman bu iki tüccar, hani demiştim ya tüccarlar bir yerden bir şeyleri satın alıp o satın aldıkları ürünleri başkalarına satarlarmış. Bu iki tüccar aslında çok da başarılı değilmiş. Yani çok fazla paraları yokmuş. İkisi de çok para kazanıp ailesini mutlu bir şekilde yaşatmak istiyorlarmış. Ama ne çare, çok fazla paraları yok. Derken tüccarlardan biri şöyle söylemiş diğerine. Hey benim canım dostum, bak sana ne diyeceğim. Şehirde demir diye bir şey var. Bu demirlerle kocaman kocaman binalar, kocaman kocaman köprüler yapıyorlar. Hatta bu demirlerle araba denilen bir şey icat etmişler. Bu demirlerle o arabaları yapıyorlar.
Diğeri düşünmüş. Demir mi? Bu demir çok sert bir şey olmalı. Evet evet demiş diğeri. Kocaman, dünyanın en sert maddesi. Bu demirleri alıp satarsak sanırım ikimiz de bundan sonra rahat bir hayat sürebiliriz. Ne dersin diye birbirlerine sormuşlar. Bu fikir ikisinin de çok hoşuna gitmiş. Çünkü daha önce demir tüccarı, yani demir satan kimseyle karşılaşmamışlar. Bu da demek oluyor ki eğer demir bulup satarlarsa zengin olabilirler. Bu iş tecrübeleri onlara yeter. Şöyle bir araştırma yapmışlar. İçlerinden kısa boylu olanı uzun boylu olanına demiş ki ben şehre gideyim. Şöyle at arabamın arkasına olabildiğince demir yükleyeyim. Bu demirleri buraya getireyim ve burada satalım. Ne dersin? Harika olur demiş. Ve bizim kısa boylu tüccar atına atlamış, atının terkisinde yani arkasındaki at arabasında sürüp gitmiş şehre. 2 gün şehirde kaldıktan sonra bir sürü demir satın almış. Bu demirleri satın almak için de yıllarca biriktirdiği parayı kullanmış. Bütün parasıyla demirleri satın alıp köyüne geri dönmüş. Köyüne geri dönerken de yolda aklından şunu geçirmiş. Oh demiş ya, sonunda sonunda rahat bir şekilde yaşayacağım. Çocuklarıma güzel kitaplar alabileceğim, onları güzel okullara gönderebileceğim, onlara güzel elbiseler alabileceğim diye sevinmiş. Bu demirler çok işimize yarayacak. Bu demirlerle çok para kazanacağım. Oh be! Cebinde hiç parası kalmamış bu adamın. Ama at arabasının arkasında bir sürü satacağı ve sattıktan sonra çok para kazanacağı kadar demir var. Bizim bu kısa boylu tüccarımız dönmüş şehre. Ama gelin görün ki bu demirleri saklayacak hiçbir yer yok. Hanım demiş, ben bu demirleri acaba nasıl bir depoya koysam? Düşünmüş, taşınmış, evine koyamaz. Evine o demirleri koyarsa <laughs> evinde yürüyecek yer kalmaz. Tabii ki arkadaşına, uzun boylu tüccarın yanına gitmiş. Uzun boylu tüccar onun bu teklifini hemen kabul etmiş. Teklifi ne mi? Kısa boylu tüccar uzun boylu tüccara demiş ki, benim demirlerimi senin evinde saklayabilir miyiz? Bildiğim kadarıyla senin büyük bir depon var. O depoda kalsın. Yaz geldiğinde de demirleri satarız. Ne dersin? Tamam demiş sevgili dostum. Tabii ki olur. Ve bizim kısa boylu tüccar demirlerini uzun boylu tüccarın deposuna tek tek taşımış. Of demiş, belim sırtım çok ağrıdı. O kadar çok demir var ki. Aslında bir taraftan da şunu düşünmüş. Yahu demiş, bu depodaki demirlere bir şey olmaz herhalde. Aman canım, demire ne zarar gelir ki? Hiçbir şey olmaz. Zaten kapalı depoda. Eğer buğday çuvalları koysam kesin bitlenir, pirelenir, fareler yer. Ama demire ne olabilir ki? Demir çok sağlamdır.
Yaz gelene kadar demirler uzun boylu tüccarın deposunda kalmış. Yaz geldiğinde kısa boylu tüccar pazara gitmenin zamanı geldiğini düşünüp arkadaşının yanına gitmiş. Demirleri alıp pazara götürüp satacaktı. Ama uzun boylu arkadaşının yanına gittiğinde bir sorun çıktı. Ona dedi ki, hadi senin geçen kış getirdiğin demirler ortada yok. Demirler gitmiş. Nasıl yani dedi kısa boylu tüccar. Demirlerime ne olmuş olabilir ki? Uzun boylu tüccar devam etti. Sorma. Senin demirlerini fareler yemiş, kemirmiş, hepsini midelerine indirmişler. Neyse ki fareleri kovaladım ama demirler ne yani gel gör ki ortada yok. Bu böyle olmaz. Aman demiş kısa boylu tüccar uzun boylu tüccara. Yahu fareler hiç demir yer mi? Yani fareler buğday yer, mercimek yer, nohut yer, pirinç yer. Ama demir çok sert. Farelerin dişleri kırılır. Ne yapsın? Çaresiz. Demirler yok ortada. Uzun boylu tüccar kısa boylu tüccara nasıl olduysa demirleri farelerin yediğine inandırmış. Peki sizce arkadaşlar o koca sert demirleri fareler yiyebilir mi? Hı? Ben de öyle düşünmüştüm. Aradan biraz zaman geçti. Yaz bitti. Okullar yeniden açıldı. Okula gitme zamanı geldi. Hani demiştim ya, bu iki tüccarın da iki küçük çocuğu vardı. Ve bu iki çocuk da birbiriyle çok iyi arkadaştı. Onların okula gitme zamanı. Okullar pazartesi günü açıldı. İki küçük çocuk beraber okula gidecek. Onları okula babaları götürdü. İki tüccar çocuklarının elinden tuttu ve onları okula götürdü. Ama akşam olmasına yakın uzun boylu tüccar kısa boylu tüccara dedi ki, ya çocukları benim yerime sen alabilir misin bugün okulda? Benim evde biraz işlerim var da onlarla uğraşmam gerek. Kısa boylu tüccar tabii ki, tabii ki dedi. Ve iki çocuğu okuldan almaya gitti. Akşam olduğunda uzun boylu tüccar evinde çocuğunu bekledi. Ama çocuğu bir türlü gelmedi. Bir türlü gelmedi. Bekledi, bekledi, bekledi. Allah Allah dedi, nerede kaldı bu çocuk? Hemen gideyim de arkadaşıma bir sorayım bakalım. Gitti öbür tüccarın yanına. Ona sordu. Yahu çocukları okuldan alacaktın. E hani evdesin? Benim çocuğumu almadın mı? Ah ah sorma sorma dedi kısa boylu tüccar. Senin çocuğun okulda kaybolmuş gitmiş. Ben benim çocuğumu buldum eve getirdim de seninkini bir türlü bulamadım. Senin yanına gelecektim de üzüntüden gelemedim ama sen benim yanıma geldin. E işte benden duy. Senin çocuğun Kayboldu. Nasıl yani dedi uzun boylu tüccar. Çocuğum nasıl kaybolur? Çocuğum kaybolamaz. Okula gitti. Okul en güvenli yer. Okulda nasıl kaybolur? Ah ah dedi, sorma dedi küçük boylu kısa boylu tüccar. Gitti senin oğlun. Okuldan kaçmış, kaçmış olabilir. Ya da birileri onu alıp götürmüş olabilir. Bilmiyorum ki. Belki de kendi başına esti, kaçtı gitti buralardan. Ah ah ne yapacağız diye ağlamaya başlamış babasıyla birlikte. Uzun boylu tüccar o kadar üzülmüş, o kadar üzülmüş ki bütün gece sokakta oğlunu aramaya başlamış. Oğlum da oğlum, oğlum da oğlum, ben oğlumu nasıl kaybettim, nasıl kaybettim diye ağlarken bizim kısa boylu tüccar uzun boylu tüccarın yanına gitmiş. Bana bak demiş, senin oğlunun galiba nerede olduğunu biliyorum. Nerede olduğunu biliyor musun? E hadi söyle bakalım demiş uzun boylu tüccar. Senin oğlun galiba senin depoya saklandı. Ama ya onu fareler yerse? Höh demiş adam, fareler mi? Ya fareler insanları yemez ki dediğinde kısa boylu tüccar demesin mi? E demiş, fareler demirleri yiyor da senin oğlunu neden yemesin? Bizim uzun boylu tüccar o an başına gelenlerin hepsini anladı. Koşarak evinin deposuna gitti. Kapıyı bir açtı ki, aa küçük çocuk orada. Oğlu oradaydı. Ona sarıldı, sarıldı, ağladı, ağladı. Sonra oğlunu karşısında tuttu ve ona dedi ki, bana bak, seni buraya kim kapattı? Söyle, kim kapattı seni bu depoya dedi. Küçük çocuk uzun boylu tüccara yani babasına cevap verdi. Babacığım dedi, beni buraya kimse kapatmadı. Ben kendim geldim girdim. Hani sen bu depoya demirleri koymuştun da o demirleri fareler yemişti ya. Ha işte ben de belki o fareleri yakalarım diye bu depoda saklandım dedi. Bizim uzun boylu tüccar yaptığı hatayı anladı. Tabii ki demirleri fareler yememişti. O yaz gelmeden önce arkadaşının ona emanet ettiği demirleri gizlice gidip şehirde satmıştı. Peki ne mi yaptı? Arkadaşından onlarca kez özür diledi. Eski güveni artık kalmamıştı arkadaşının. Bu güveni yeniden kazanmak yıllar alacaktı. Ama bu güveni kazanmak için elinden geleni yaptı. Onun bunu anlaması da küçük çocuğun ona verdiği bu dersle oldu. Küçük çocuk, biliyorsunuz tıpkı sizler gibi onlar da asla yalan söylemezler ve haksızlık yapıldığında doğruyu görmeleri için herkesi uyarırlar. İşte iki tüccarın arası o günden sonra açılmış ama çocukları çok iyi arkadaşlar. Hala da çok iyi arkadaşlarmış duyduğum bir habere göre ve birbirleriyle çok iyi geçinirlermiş. Çünkü birbirlerine asla yalan söylemezler ve onlar için dostlukları paradan daha önemliymiş. Hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere.